Evet arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu kuruttuğumuz fasulyeleri pişirelim dedim inşallah. Aslında ben yazdan kurutma şekliyle çekim yapıp sonra pişirecektim ama dayanamadım. Pişirip çekmeye karar verdim. İnşallah fasulyeyi kurutma zamanında da nasıl kuruttuğumuzda beraber yaparız, hazırlarız inşallah. Arkadaşlar ben bu fasulyeyi düdüklüye bırakacağım. Normalde tencerenin içine su doldurup haşlayabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki kurular çok uzun süre haşlanması geç piştiği için düdüklüde haşlayacağım ben. Şimdi bunun içerine fasulye atıp suyunu doldurup kapağını kapatıp haşlayacağız arkadaşlar, hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz haşlandı bu şekilde. Şimdi bunu süzüp yıkayıp pişireceğiz. Evet arkadaşlar, biraz kıyma attım ben. Kıyma isteğe bağlı tabii ki. Soğanımızı, sarımsağımızı doğrayıp kavurup biraz da fasulyeyi de böyle kavurup soğandan sonra salçasını, suyunu, et suyunu ilave edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar yağını da ilave ettik. Salçasını da ilave ettik. Ve kısık ateşte yarım saat kadar bu şekilde kavurduk arkadaşlar. Böyle kavrulursa biraz daha lezzetli olur. Şimdi tuzunu ilave edelim. Biraz tereyağı, et suyu ilave ediyorum. Şimdi suyunu az katalım ki bu haşlandığı için çok çekmeyecektir. Gene ben genelde düdüklüyü kısık ateşte kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıp kaynayınca da altını kısıp yavaş yavaş pişecek inşallah.